Gelişiyle güldüren, kalbe huzur dolduran, kalpleri hislendiren Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan.
Seherde kalkın insanlar, hatim edin Kur'anlar. Eyvah desin şeytanlar, Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan.
Gaflet ayı değil bu, nefret ayı değil bu, rahmet ayı demek bu. Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan. Mübarek olsun Ramazan size, mübarek olsun Ramazan bize, bayram olsun tüm herkese. Ramazan geldi Ramazan.
Uyanma vaktidir o, müminin ahdidir o, İslam'ın fethidir o. Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan.
İcabet edin davete, vesile olur rahmete, erişirsin selamete. Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan. Mübarek olsun Ramazan size, mübarek olsun Ramazan bize, bayram olsun tüm herkese. Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan'da sabır var, 700 kat ecir var, bir ayda bin hayır var. Ramazan geldi Ramazan.
Bu ay er meydanıdır, kulum diyen Rahmandır, vaat edilen Reyyan'dır. Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan.
Merhaba ey şehri Ramazan, merhaba.
Mübarek olsun Ramazan size, mübarek olsun Ramazan bize, bayram olsun tüm herkese. Ramazan geldi Ramazan, Ramazan geldi Ramazan.
Efendim tebrik ediyorum. Ramazan ayına gerçekten mükemmel bir parçayla geldiniz Murat.
Eyvallah hocam, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Kıymetli
Ekibinizin, ben ekibin, gerçi adlarını verdi ekibin tümünü. Seni tanıyorlar zaten Murat Belet kardeşimiz.
Eyvallah, eksik olmayın.
Diğerlerini ben mi söylüyorum, sen mi söyle? Sen tanıt arkadaşları.
Muhsin Kara kardeşimiz, Mustafa Sevim, Abdullah Beyhan kardeşimiz.
Mustafa Sevim kardeşimiz. Abdullah Beyhan hem kendisi hem babası güzel kardeşlerimiz. Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Başarılar diliyorum.